Sadece endüstri tabii değil, kimyasallar, yani bütün kimyasallar, inorganik kimyasallar toksik. Yani biyolojik hücrelerimizi onları kullanmaya alışık değil. Bunlar neler? Bir kere başta kullandığımız, evde kullandığımız deterjanlar. Her türlü deterjan ki şu son 2 senede kullanılan dezenfektanlar. Peki parantez açayım, devam edeceğim. Marmara Denizi niye müsilaj oldu? Dezenfektanlardan dolayı. Zaten var müsilaj. Yok değildi, sıfır değildi. Ama tonlarca dezenfektan ve deterjan kullandı halk. Ve onlar denize gitti. Bitti. Müsilaj. Şimdi yok efendim alıyorlar, inceliyorlar ne var diye. Kardeşim zaten vardı. Yani o gemilerin atıkları, derelerin atıkları o vardı zaten. Görülmüyordu ama o kadar çok yoğun aktı ki bu son 2 sene. Onlar bir kere o toksinler, yani deterjanlar, evde kullanılan deterjanlar, işte kusura bakmasınlar, fıttırık hanımlar, dakikada bir, dakikada bir çamaşır suyu, dakikada bir. Onlar zehir. Hakikaten zehir. Çocuklar onları soluduğu zaman hastalanıyorlar. İşte çocuklar dediğiniz gibi erken adet görmeye başladı. 8 yaşında adet gören kızlarımız var şimdi.
Var, buna şahidim hocam.
Bebek yani 8 bebek. Ondan sonra 30 yaşında menopoz var. Erkeklerin deseniz spermi az, hepsinin az. Yani bunlar hepsi neden? Çünkü vücuda giren kimyasallar ve toksinler ve ağır metaller ve birçok ağır metaller vücuttaki çalışma mekanizmasını, hücresel mekanizmayı bozuyor. Ben hücresel olarak konuşuyorum. Bakın hastalık konuşmuyorum. Hani bana diyorlar ya o uzman değil, onu konuşmasın. Bunun uzmanlıkla alakası yok. Temeli konuşuyorum ben. Temelde vücudu sağlıklı tutmak mecburiyetindeyiz. Hipokrat öyle diyor. Yani Hipokrat ne diyor? Bir hekimin en önemli görevi kişiyi sağlıklı olarak yaşatmaktır diyor. Kullanılan ilaçlar, her türlü ilaç. Ağrı ilaçlarından tutun da antidepresanlar, mide ilaçları, ateş düşürücüler, bütün bunlar hepsi antibiyotikler. O kadar yaygın kullanıldı ki biliyorsunuz, bütün bunlar vücudu zehirliyor. Vücudun her hücresini zehirliyor. Alişan Bey. Onu söylüyorum. Onun için çocuklarımız hakikaten, ben çocukları ve gençleri hasta olarak görüyorum. Bir hekim olarak konuşuyorum. Mesela işte plajlarda erkek çocukların göbeği büyük, memeleri büyük. 12 yaşındaki erkek çocuğun göbeği yağlı, karaciğeri yağlı.
Neden?
Neden? İşte bunlar vücuda giriyor o titiz annelerden, yedikleri yiyeceklerden, kullandıkları o paket yiyeceklerin içine konulan monosodyum glutamat dediğimiz Çin tuzu çok tehlikeli. Bir de mısır şurubu şekeri çok tehlikeli. Ve de senelerce insanlara siz de söylediniz. İşte yağ yemeyin, doğal yağ yemeyin, protein yemeyin ve de yağ, az yağlı, az tuzlu diye yemekler biliyorsunuz senelerce yok diyet yoğurtlar, yok diyet bilmem neler içecekler. Onlar yemek az tuzlu, az yağlı olunca yemek yensin diye ne yapılıyor? İçine şeker koyuluyor.
Şeker en büyük bağımlılık yapan, en tatlı bir zehirdir. En büyük bağımlılık yapar ve uyuşturucudur. Ekmeğe geliyoruz. Türkiye'deki ekmeğin içinde bulunan gluten dediğimiz. Gluten bir şemsiyenin adı. Ama o şemsiyenin altında Alişan Bey 23.000 türlü gliadin dediğimiz gluten cinsi var. Birbirinden farklı, pardon. Birbirinden farklı. 23.000 türlü. Ve dünyada henüz bütün dünyada bu kadar teknoloji ilerledi. Bu 23.000 türün bulacak, tetkik edecek teknoloji yok. Bir iki tane glutene bakıyorlar, senin glutenin yok diyorlar, gönderiyor. Aslında temel o, yani ekmekte bulunan gluten çok tehlikeli. En büyük ve en önemli bir tek buldukları gliadinin birisi de lektin, lektin proteini. Yani gluten eşittir lektin ve proteini. Lektin ekmekte, ekmek buğdayda çok var. Ülkemizde de çok ekmek tüketiliyor biliyorsunuz. Ve de lektinin şeysi, kromozomu insan vücudunun kromozomundan çok 2-3 kat fazla. Hücrelerimizdeki kromozomdan hücreler bozuluyor tabii. Ve de lektine karşı vücutta antikor meydana geliyor. Hani şimdi bir antikor lafı var ya, herkes öğrendi. Lektine karşı vücut yabancı olduğu için antikor meydana getiriyor. Ve de bu antikorlar işte vücutta kronik inflamasyon dediğimiz kronik dejeneratif hastalıkları başlamasına sebep oluyor. Başta da ne yapıyor? Başta da bağırsaklarımızda bulunan mikrobiyom dediğimiz sağlıklı bakterileri, sağlıklı virüsleri ve sağlıklı mantarları öldürüyor. Bize dost olanlar gidiyor, düşman olanlar çoğalıyor. Bunu lektin yapıyor. Lektin hakikaten çok tehlikeli bir buğday proteinidir. Bütün kronik dejeneratif hastalıkları başlatan. Peki hangi kronik dejeneratif hastalıklar? Lektin bir kere çok enteresan. Beyinde morfin reseptörlerini uyarıyor. Sizi mutlu yapıyor. Ve bağımlılık yapıyor. Aynı yani bildiğimiz ilaç bağımlılığı gibi bağımlılık yapıyor lektin. Onun için onu yiyince mutlu oluyorsunuz. Sanıyorsunuz ki doydum. Ama besin değil. Yani hücreler aç.
Doyuyorsun ama bir saat sonra acıkıyorsun.
Aha! Heh. Onun için mesela diyorlar ya, ben ekmek yemeden duramam. Ben ekmek yemeden doymam diyenler var biliyorsunuz. İşte onlar ekmek bağımlısı. Tehlikeli, morfin bağımlısı gibi.
Ya aslında o bağımlı olmuş, farkında değil.
Tabii ki farkında değil. Ve de bilinmiyor. Tabii ki bağımlı farkında değil. Çünkü ekmek hakikaten şişkinlik yapar ama doyurmaz. Neyi doyurmaz? Hücrelerimizin ihtiyacı olduğu içinde Sağlıklı hayvansal protein yok. Sağlıklı hayvansal yağ veya zeytinyağı yok. Mineraller yok. Hep lektin şey olarak ve lektin bağırsaklarımızdaki maalesef bozan en büyük şeylerden biri ve bunun da en büyük sonuçlarından biri de kronik kabızlık.
Peki hocam sağlıklı bir ekmek olsa, mesela tam buğday ekmeği olsa veya çavdar ekmeği olsa,
İşlenmemiş olması lazım.
işlenmemiş.
İşlenmemiş olması lazım. Değirmende öğütülmesi lazım. Ve onlarda da var tabii. Onlarda da var ama onlarda da var tabii.
Yine de çok yemeyeceğiz ama en azından yenebilir.
Ben onun için şey demiyorum, biliyorsunuz. Lahmacun yedim diye kıyametler kopmuştu. Ama lahmacunun ekmeğinde maya yoktur, şey yoktur. Onun da unu azdır. Yani ama oturup koca bir somun ekmek yemekle bir ince lahmacun yemek aynı değil. Yani hücum edenlere söylüyorum.
Peki bir de yumurta. Mesela az önce dediniz ya hocam, mesela yumurtanın doğalını bulmak o kadar zor ki. Ve yumurtayı yetiştirmek de çok zor. Yani hani bu kadar insana yumurta nasıl yetişecek?
Yumurta istediğiniz...
Mecbur fabrikalarda işte 30 günde 45 günde bir civciv tavuk oluyor.
İşte onlar tehlikeli.
Onun etini yiyoruz. Onun yumurtasını yiyoruz.
Ama o da tavuk da çok tehlikeli. İşte tavukçular bana dava açtı o yüzden. Ama onlar tavuk değil. Onlar fabrikada üretilmiş bir yaratık. Yumurtalar da öyle. Fabrikada üretilmiş bir yaratık. Tavuk değil onlar. Piliç de değil onlar.
Peki onları biz yıllardır...
Siz yani köy tavuğu bulabilirsiniz. Köy tavuğunu pişirmeniz 3 saat sürer, 4 saat sürer biz çocukken.
Evet, eti biraz daha böyle sert çünkü.
Hayır, doğal da ondan. Esas protein de ondan. Öteki ilaç dolu. Zaten kaynattığın anda eziliyor. Oradan anlayın yani.
Yumurta yemenin de çok faydası var değil mi?
Yumurta çok önemli. Çünkü yumurta neden çok önemli?
Bize çünkü yıllardır kolesterol kolesterol diye yedirmediler. Sonra yumurtanın masumiyeti çıktı ortaya ama sizin sayenizde.
Neden çıktı acaba?
Tabii ki <laughs> sizin sayenizde.
<laughs> Şey olarak, hayır, ya onu söyleyeyim. Yumurta çok önemli. Sarısı da çok önemli, beyazı da çok önemli. Neden Alişan Bey? Çünkü bir yumurtadan bir canlı çıkabiliyor. Yani bir canlının olabileceği her şey, ihtiyacı olabileceği, bir onun ortaya çıkacağı, yaratılacağı her şey var içinde. Yağıydı, proteiniydi, mineraliydi, vitaminiydi. Ne aklınıza gelirse enzimlerdi, bütün bunlar var. Tabii dik sarısında kolesterol de var. Çünkü kolesterol olmasa zaten hayat olmaz. Kolesterol olmasa zaten hayat olmaz. Yani bütün hücrelerimizin yapısında kolesterol yapı taşıdır. Şu şeyler var ya, burada görüyoruz, kolonlar var ya, hücrelerimizin, yani hücresel düzeyde konuşuyorum. Hücrelerimizin yapı taşı, bu kolonları kolesteroldür.
Kolesterol.
Kolesterol olmasa hücreler çalışmıyor. İşte bu yüzden yani dediğiniz gibi yok kolesterol kolesterol diye şey yaptılar. İnsan vücudu biliyorsunuz bir okyanus. Yani okyanustan da öte bilmediğimiz o kadar çok olaylar oluyor ki, o kadar çok interaktif olaylar oluyor ki ve o kadar çok artık keşfedildi, keşfedilmeyen büyük bir kısımları da var. Mesela karaciğer. Karaciğerde 13 türlü enzim yapılıyor.
Bağırsaklarda safra üreten enzim yapılıyor. Pankreas suyu üreten enzim yapılıyor. Mide suyu üreten enzimler. Yani binlerce var bunlar ve binlerce bunlar interaktif şekilde birbirleriyle uyum içinde, bir harmoni içinde, orkestra gibi, senfoni orkestrası gibi harmoni içinde çalışmaları lazım. Öyle bir tek şeyin böyle bir tek kolesterolü düşünürseniz, kolesterol yüksekmiş, kalp krizi yapıyormuş, felç yapıyormuş. En büyük yalan. Yani bir tek şey onu nasıl yapar? Buna nasıl halkı inandırdılar, bütün dünyayı inandırdılar? Tabii arkasında endüstri var, firmalar var. En büyük şey. Çünkü onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü insan vücudunda bir tek kolesterol kalp krizi yapıyor demek, insan vücudunun bütün diğer fonksiyonlarını sıfıra indirmek demektir.
Ya tabii siz sabah...
Biyokimyası ayrı, biyolojisi ayrı, stresimiz ayrı, ruhumuz ayrı. Bunların hiçbir faktörü yok değil mi kalp krizi için? Stres yeterli zaten.
Aynen.
Stres yeterli. Bakın ben size stres dedim, çok enteresan bir şey söyleyeyim. Ben Amerika'da araştırma yaparken araştırma laboratuvarının başındaydım. Kardiyovasküler araştırma laboratuvarının başındaydım. Orada Cornell Üniversitesi'nden, Ziraat Fakültesinden bize domuzlar gelirdi. Domuzlarla ameliyat yaptık. Domuzlar gelirdi. Ben oraya gitmeden önce domuzlar geliyormuş. Bakıyorlar, ediyorlar. Ama domuzlar inceleme yapıncaya kadar ölüyorlar. Yaşatamıyorlar domuzları. Güle oynaya geliyor domuzlar. Ben gidince bana dediler ki Doktor Karatay böyle böyle şeyler var. Ben de tabii nereden bileyim, oturdum, inceledim, çalıştım, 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 inceledim. Ve ne öğrendim biliyor musunuz? Domuzlar sosyal hayvanlar.
Evet.
Kendi gruplarından ayrıldıkları zaman stresten ölüyorlar. Onun üzerine ben bunu söyledim. İşte şeyde bakım evlerinde, yani hayvanları şey yaptıkları bakım evlerine yanlarına domuz koydular, yanlarına koyun koydular, hayvanlar yaşadı. Ve biz bunu yayınladık.
O kadar önemli ki.
Stres yani. Yani ondan sonra kolesterol diye tutturmasınlar. Onu söylemek istiyorum.
Zaten siz de hocam sabahtan akşama kadar yumurta yiyin demiyorsunuz. Yani herhalde sabah...
Yiyebilirsiniz. Günde 10 tane de yiyebilirsiniz.
<laughs> Yani.
Ben söylüyorum. Çin'de biliyorsunuz. Çünkü yumurta çok önemli. İçinde kolin maddesi var, lösin maddesi var. En önemli amino asitler var. Ve de beyazında 9 amino asit var. Yumurtanın beyazında. Temel amino asitler. Yani bir insanın vücudunun ihtiyacı olduğu. Sarısında da yağ da var, omega 3 de var. Efendime söyleyeyim kolin var. Kolin nedir? Kolin beynimizdeki bir Uyarı transmitter dediğimiz asetilkolin çok önemlidir. Onun ana maddesi.
O zaman özellikle çocuklar için çok önemli.
Çocukların beyni için çok önemli. Onun için Çin'de senelerden beri hamilelere ve emziren annelere günde 10 yumurta yedirirler. Ama bir kere de 10 yemiyorsun. Sabah 3 tane menemen yaparsın. Mesela bizim Türkiye için söylüyorum. Ondan sonra öğleden sonra 2 tane haşlar yersin. Çok yakmadan etmeden. İşte 5 etti zaten. Yani çünkü süt de çok önemli. Çocuklarda onun içindeki mineraller de çok önemli. Vitaminler de olduğu gibi sütle çocuğa geçiyor. Hem ana rahminde büyürken. Ana rahminde büyürken yumurta yiyecekler efendim. Bilmem kaç gram şeker vermesinler ana rahmindeki bebeklere. Çünkü o şeker yüklemesine o yüzden karşıyım ben. Siz doğru dürüst protein verin, yağ verin, vitamin verin şeker yükleyeceğinize. Bir de kilo almasın hamileler. İşte şu hamile şu kitapta anlattı bunu. Çünkü bu bana dava açtılar ya. Sonra ama dava biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi Karatay'ın konuşmakta haklıdır, söz hürriyeti vardır dedi, reddetti. Ceza vermeye kalktılar. Daha ceza falan verilmedi.
Yani siz kötü bir şey söylemiyorsunuz ki yani.
Evet, yani bakın bunu onun için yazdım.